Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya bir karar aldı. Almanya konsolosluğu, Türkiye'deki büyükelçilik konsolosluklar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına turist vizesi vermemek için ellerinden gelen her şeyi yapmaya başladılar. Red oranları %26'ya ulaşmış vaziyette. Üstelik red alanların itirazlarına 2025 yılının Haziran ayının sonuna kadar da cevap verilmemesi kararı alındı. Bu ne demek? Türkler turist olarak buraya gelmesin. İşçi vizesi vesaireyi, aile birleşimlerini anlatmıyorum. Ben sadece turist vizesi olarak müracaat edenleri anlatıyorum. Kişinin Almanya'da akrabası var, çoluk çocuğu var ya da işi var, gücü var, bir şekilde seyahat etmesi gerekiyor. Bunların hiçbirinin Almanya devleti için bir önemi yok. Her seferinde Türkiye'nin Almanya ile müttefik olduğunu açıklayan Alman yetkililer uygulamada aslında bunun hiç de öyle olmadığını gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları vize için, turistik vize için konsolosluğa başvurduğunda 2-3 ay sonrasına randevu alabiliyor. Ayrıca randevu aldıktan sonra da eğer red gelirse de 2025'in Haziran ayı sonuna kadar da muhatabınız yok. Bak net. Almanya sözde müttefik, özde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını sevmeyen bir ülke. Ama özellikle iş konusunda, iş gücü konusunda bizim vatandaşlarımıza mecbur bir ülke. Şu an yaklaşık 5,5 milyon vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Hala Türkiye'den işçi istiyor Almanya ama turistik olarak buraya gelmeyin diyor. Aile ziyareti yapacak olanlar var. Onlara da aynısını söylüyor. Gelmeyin diyor. Gelmeyin, gelmeyin. İşte tam bu noktada biz de diyoruz ki Türkiye ile Almanya gerçekten müttefik mi? Almanya Türkiye'nin dostu mu? 5,5 milyon vatandaşımız bu ülkenin kalkınması için gece gündüz çalıştı, alın teri döktü, bu ülkeye katma değer oluşturdu. Bunların Almanlar için hiçbir değerinin olmadığını görüyoruz.
Dün dündür, bugün bugündür. Almanların bakış açısı bu. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz buraya gelecekseniz, turistik amaçla da gidip konsolosluğa başvuracaksanız unutun gitsin. Yani başvurunuzu yapın. Artık ne zamana size gün verirler Allah bilir. Başvurduktan sonra siz internet sitesine giriyorsunuz, başvuruyorsunuz, bir form çıkıyor karşınıza. Deniliyor ki iData, iData denilen aracı firmadan size bir mail gelecek. Bu mail 2,5-3 ay sonraya geliyor. Ve size bir ay sonraya da randevu günü veriyor mesela. Ne yaptı size? 4 ay. Bir ayda pasaportu bekliyorsunuz, 5 ay. Ne? Sen Almanya'ya geleceksin, gezeceksin ya da aile ziyareti, eşini, dostunu, çoluk çocuğunu ziyaret edeceksin. Peki değerli izleyicilerimiz, Almanların Türklerle alıp veremediği nedir? Ya da bizim Türklerin Almanya ile bir problemi var. Bak bizim bir problemimiz yok. Bu net, açık. Almanların bizimle bir problemi var. Şimdi niye bizim problemimiz yok? Bu ülkenin kalkınması için çalışıyoruz değil mi? İnsanlarımız bu ülke için üretiyor, bu ülkenin insanlarına hizmet ediyor, çalışıyor vesaire değil mi? Bir sorunumuz yok bizim. Ama Almanların garip bir şekilde bizimle sorunu var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uygulanan bu vize çilesi, şimdi size soruyorum. Dünyanın hangi ülkesindeki vatandaşlara uygulanıyor? Almanya'nın mertçe çıkıp şunu söylemesi lazım. Biz Türkleri istemiyoruz. Türklerden haz etmiyoruz demesi lazım. Ama siyasiler bir araya geliyor. Bakıyoruz Almanya Başbakanları şunu söylüyor. Türkiye bizim için önemli bir müttefik. Bak arkadaşlar, Türkiye Almanya için önemli bir müttefik falan değil. İşi olduğu için. Nedir bu? Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konum ve gücünden dolayı. Yoksa Almanya'nın Türkiye ile uzaktan yakından bir alakası yok. Bu net. İstemiyorlardı. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. Her kim ki bu batı toplumlarından bir medet umuyorsa, her kim ki batı toplumlarından bir şey bekliyorsa yanılır. Bu emperyalistler hiçbir zaman uyumaz. Fırsatını bulduğu zaman seni kapının önüne koyar, ezer, geçer. Bu kadar net. Hiçbir şekilde batının ipiyle kuyuya inilmez. Batının girdiği her yerde kan var, gözyaşı var, zulüm var, çile var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ekonomik olarak Bulgaristan'dan, Estonya'dan, Romanya'dan, Yunanistan'dan geride olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, daha zenginiz.
Ekonomik olarak çok üst düzeydeyiz bu saydığım ülkelere göre. Ama bu ülkeler vize boyutunda bizim vatandaşımızı kapıda bekletiyor. Burada yapılacak olan konu şu arkadaşlar. Onlar bize ne yapıyorsa bizim de aynısını yapmamız lazım. Dostuz, müttefikiz diyorlar ama arkadan başka filmler çeviriyorlar. Ekonomik olarak bizim gelişmemiz demek Avrupa'ya kafa tutmamız anlamına geliyor. Daha vaktimiz var, zamanımız var. Bu vize çilesi bir insanlık suçudur. İnsanlara bir seyahat engelidir. Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği ülkelerinin neredeyse tamamı Türkler için kapalı kapılar ardında karar almışlar. Biz Türklere vize vermiyoruz diyorlar. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Kardeşim seni istemiyorsalar niye gitsin? Olmuyor arkadaş, öyle olur mu? İşi gücü olanlar var, ailesi olanlar var. Hangi çağda yaşıyoruz? Böyle bir şey olabilir mi? Ama üzücü olan taraf şu, mesela Bulgaristan vatandaşları kimlikleriyle, bak kimlikleriyle Türkiye'ye giriş yapıyor. Tüm Avrupa Birliği ülkeleri vatandaşları kimlikleriyle bizim Türkiye'ye giriş yapıyorlar. Ne kadar üzücü bir durum değil mi? Biz adamların kapısında bir kağıt parçası olan vize alabilmek için aylarca bekliyoruz. Vatandaşlarımızın çilesini anlatıyorum ben size. Ne kadar onur kırıcı bir durum değil mi? Ne kadar üzücü bir durum. Bu batıdan dost, müttefik olur mu? Bizim vatandaşlarımızdan korkuları var. Türkiye'den korkuyorlar. Nüfus olarak korkuyorlar. Askeri olarak korkuyorlar. Politik olarak korkuyorlar. Çünkü tarihten gelen kuyruk acıları var. Onun için diyorum ki Batı'dan medet ummayacaksın. Batı'nın sana bir faydası olmayacak diyorum. Evet arkadaşlar. Sözde müttefik, özde işte vize çilesi. Bu konuyla ilgili olarak sizler de görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize sağlıklı mutlu günler diliyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.